Selamünaleyküm canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız bakın gördüğünüz gibi bugün kabak yapacağım. Kabak tatlısı yapacağım. Ali aşağıda bahçe işleriyle uğraşıyor. Ben de akşam yemeğiyle uğraşacağım. Şimdi başlayacağım. Şeyi koydum. Nohut yemeği yapacağım bugün. Düdüklüye koydum ocakta. Sobayı da yaktım. Birazdan yağlarımı sobanın üstüne alırım. Belki ses de duyuyorsunuzdur. Şöyle keselim bakalım. Nasıl bir şey olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Bununla uğraşması da kolay bir şey değil yani. Köyden getirdim geldim ben bunları. Anacığımın mahsulleri bunlar hep. Bakın. Çok güzel, içi de güzel. İşte böyle. Bakalım nasıl olacak. Şöyle kesebilir miyiz? Bakalım bir. Şöyle dilim dilim yapmamız gerekiyor. Hı. Kış günü kurduk sobayı. Önce şey vardı, söbü soba vardı. O ince uzunlar var ya, onlardan vardı. Bu kuzinenin de iç saçları eskimiş. Ali onları kaynak yaptı içine. Ondan sonra şimdi yerleştirdim artık bunu. Hem üstünde iyi oluyor. Yemek falan yapıyorum üstünde. Hem de çok amaçlı kullanıyoruz öyle. Bayağı yoruyor beni bu. Çocuklar aşağıda, hepsi aşağıdalar. Ben de bu kabakla uğraşayım. Bunu nasıl keseceğiz? Böyle. Bunun kesme yöntemi böyle arkadaşlar. Elinizi kestirmeyecekseniz böyle yapacaksınız ama yani belki de hiç belli olmaz tabii. İşte böyle bakın. Böyle şeye atacağız. Leğenin içine. Pandemiyle evlere kapandık yine. Allah sonumuzu hayır etsin. İnşallah. Bakalım ne olacak sonuçlar. Her yer bayağı yoğunlaştı. Allah herkesin yardımcısı olsun. Bizim çocukların seslerini duyabilirsiniz belki. Arada bir geliyor sesleri. Benim sesim iyi geliyor mu bilmiyorum ama başladık işte böyle.
Açıklama vlog diye bir video yapmıştım ya, orada desteğinizi çok gördüm canlarım. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten insanın seveni de varmış, sevmeyeni de varmış ama Allah'a havale edelim onları tabii. Sevenler de bizlere yeter inşallah. Yorumlarda da hep bahsetmişsiniz. Köylü şehirlinin efendisidir diye. Ne kadar güzel bir şey söyleniyor değil mi? Ne kadar güzel bir söz yani. Atamız söylemiş bunu. Çok güzel bir söz arkadaşlar. Köylü olmazsa hiç kimse geçinemez. Köylü olmazsa bize yemek yok, ekmek yok. Burada şehirdekiler bir bilseler kaptırmışlar kendilerini. İşte nerede kimin eksiğini bulalım, kimin işte tamamlayalım hesabı. Kimin eksiğini bulup da onu yerelim, onu küçültelim. Hep bunların çabasında. Bir insanlarda bir fesatlıktır, almış götürüyor yani. Ya benim de öyle hiç yani sevmediğim şeyler açıkçası. Benim hiç sevmediğim şeyler onlar. Arayanlar oluyor, telefonla arayanlar oldu. Emel kim o, kim o diye. Ya işte dedik ya. Yani senin hakkın yok ki yani küçük düşürmeye. Ben hiçbir zamanda gocunmuyorum. Köylüyüm evet. Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Açıkçası yani tavuğum yok. Koyunum, keçim ya da büyükbaş bir şeylerim yok ama hani bizler de uğraşıyoruz. Köyün içindeyiz sonuçta. Ha, bahçem var. Küçük bir bahçe çevirdi Ali bana. Orada ekiyorum, dikiyorum öyle kendi canım ne isterse işte. Kendi elim, imkanım el verdiğince yapmaya çalışıyorum bir şeyler. Neyse bacılarım ya. Bu şeye, konuya girmeyelim, boş verin. Bakın ben size böyle şu şeyleri, yöntemleri göstereyim. Bakın böyle var ya, yapıyorum. Gerçekten çok basit böyle. Yaptığım vakit çok basit inanın ki. Şöyle kesip kesip bırakacağım. Soyması çok basit böyle oldu muydu? Şu içlerini de şöyle temizleyelim. İnşallah pişerken de göstereyim ben size bunu. Pişirirken daha doğrusu nasıl, hangi yöntemle pişiriyorum onu göstereyim. Hatta şey yapacağım. Kuzine de yapacağım ben bunu. Nasip olursa. O zaman onu da görürsünüz. Yoruldu ayağım. Evet.
Ben kendimce hani uzun uzun, böyle uzun uzun kesmiyorum bunu. Uzun uzun keseceğim diye, hani kabuklarını keseceğim diye uğraşmıyorum. Böyle dilim dilim yapıyorum. Ondan sonra böyle daha basit oluyor yani. Bana destek olan herkesten Allah razı olsun. Allah bin katından razı olsun. Arkadaşlar, desteklerinizi ne olur eksik etmeyin. Biz küçük bir kanalız. İnşallah sizlerin desteğiyle büyüyeceğiz nasip olursa. Bu yeter mi ki böyle ya? Akay karıncayı öldürdüm ya. Oh, yaşıyor, yaşıyor. Hadi git. Karınca varmış. Karınca kararınca. Evet. Hepsi de yayıldı gitti. Çocukların. Az sonra toplanırlar. Hepsi de yemeğe toplanır şimdi. Yemek yok mu, yemek yok mu diye. O yüzden biraz acele edelim. Bak. Oy kuzum. Oğuz'un sesi gelir aşağıdan. Anne, anne. Ne yapar işte, insan çocukları için yaşar yani. Allah'ım olmayanlara da nasip etsin de hayırlısıyla. İnşallah. Bak. İnsan elim eli kalmıyor. Parmağım acıdı. Şurayı şöyle temizleyelim. Uf, elim acıtma. Şaka maka elim acıyor. Ne güzel oluyor ya. Şunu biraz küçültelim. Hı. Hı. Bu da böyle. Bunları, şu içindeki çekirdekler var ya, onları ayırıyorum ben.
Bazen kuruturum böyle yemek için. Kuzinenin altına koyarım, sobanın altına. Orada yemek için kuruturuz. Bazen de kuruturuz dikmek için. Ama herhalde şeylere geliyor, sıcağa geliyor da. Sıcağa geldiği için. Aslında Cemre düşer düşmez dikiliyor aslında ama ya o da şeyde, Cemre de en son Mart'ın 6'sında düşüyor. Toprağa düştü müydü ben burada dikiyorum. Antalya'da dikiliyor yani. Dikmeye başlarım. Mart 6 dedi miydi? Patatesimi, işte maruldu, maydanozdu, yeşillik ne varsa. Ondan sonra eşim getirirse şeyler, Ali fidan falan getirirse onları dikerim. Bu kabakları dikiyorum ama arada şey yapıyorum. Arada bayağıdır dikmedim aslında. Yalan söylemeyeyim şimdi. Bayağıdır dikmedim. Bu sene, geçen sene diktik. Arada arada dikiyorum. Geçen sene diktik. Onda olmadı yine. Kurudu gitti. Biraz çıkıyor. Biraz yeşil yeşil görünüyor. Çiçekleri oluyor. Çiçek olduktan sonra azıcık bir şey, şu kadarcık bir şey döküyor. Ondan sonra dökülüyor o da. Diyemedim, bir anda aklıma gelmedi. İşte onlar da dökülüyorlar, olmuyor. Fazla büyümüyor kabaklar. Da bu sene bakalım böyle gübreli mübreli bir deneyesim var ama bakalım. Nasip ne zaman olur. Siz bekleye durun canlarım da. Ben şu şeye, nohuta bir bakayım geleyim. Ben geldim. Nohuta baktım geldim düdüklüde. Biraz daha kaynayacak. Ondan sonra yağlarım sobanın üstüne alırım nasipse. Orada biraz daha özleşir. Pişer. Ha, bakın bunu bile köyden getirdim. Köydekinin ekmeğini yiyoruz. Yani annemin babamın ektiği biçtiği şeyleri yiyip içiriyoruz biz de. Yani her zaman için köylü baş tacı bence. Şunu ben bitireyim. Yeter mi acaba? Hepsini yapalım olmazsa ya. Bunun dilim dilim yerleri var ama böyle kayıyor işte. Keserken kayıyor. Ay ay. Zor iş. Vallahi zor iş. Korkuyorum da elimi kestireceğim diye korkuyorum bir de.
Fırladı gitti bak. Sağa sola. Neyse birazdan alayım onu. Son kaldı ama. Son bir parça. Elimi kestireceğim diye de korkuyorum bir yandan. Sonunda başaracağız herhalde bunu artık. Ay vallahi sinir oldum ha. Hah. Ay çok şükür. Bitirdik. Oy. Şimdi ben burayı bitireyim. Ondan sonra ben size sobaya kuzineye koyarken de göstereyim. Burayı bitirelim. Çekirdeklerini alalım. Hı. Vallahi canlarım ben bunu bitirdim de burayı da size bir göstereyim dedim. Bu şeyleri de ayırdım. Çekirdeklerini de ayırdım. Onu da göstereyim size. Ondan sonra dedim şey yapayım. Pişerken göstereyim diye. Baba, abisi alma mamasını çocuğum. Hı. Bunu şeye koyalım. Biraz dar geldi kızım şeyi tabak ama.
Tamam, ben bir tane daha tabak getireyim o zaman.
Böyle gerek yok şimdi kızım. Sen bana bir poşet getir gel de ben şu şeyi çöpümüzü alalım kızım. Hı. Ver kızım.
Dur ben bakayım ben sana birazcık. Al bakalım.
Öyle mama no.
Al bakalım. Nerede bana? Uy düştü.
Öyle mama, mama yapma ben mama no.
Düştü düştü. Gidiyor. Bak oğlum düşüyor, dikkat et.
Anne böyle
Çok şükür bitirdik. Ne oldu anne?
nerede
Oğuz gel takayım.
Ha, nereye gideceksin sen öyle?
Gel takayım takayım kulağını takayım.
Ha?
Üşür kulakların gel.
Oğuz, ceketimi getirir misin benim odamdan?
Ceketini ver kızım bu abi.
Geldi bir tane ceket alacak.
Evet canlarım, bakın şöyle gördüğünüz gibi kabakların üzerine şeker kattım. Bir 2,5 herhalde 2 bardak mı 2,5 bardak falan göz kararı kattım. Çünkü poşetten kattım, şeker poşetinden kattım. Öyle şeker kattım. Bir bardakta bir çay bardağı da içerisine su kattım. Biraz sulu olmasını istiyorum. Ben böyle bu yöntemle yapıyorum. Şimdi bunu ben kuzineye şey yapacağım, koyacağım. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Evet canlar, kabağımız pişe dursun. Bakın böyle gürül gürül de güp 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 yanıyor şu anda. Biraz önce kaşık içerisindeydi şeyin. Bu da nohut yemeğim. Kaşık içindeydi de ondan burası battı. Bu da nohut yemeğim dediğim gibi canlarım. Böyle biraz özleşecek. Suyu var çünkü. Kabağımız da pişe dursun. Böyle kuzinenin üstünde. Oh, içinde. Mis gibi. Evet teyzeleri Ecrin'de. Ben dedi cevizleri kıracağım dedi. Ben de size göstereyim dedim. Tatlı için ceviz kırıyor benim kızım. Değil mi kızım? Anne ben yapacağım, ben edeceğim dedi. Ben de iyi hadi bakalım yap dedim. Solak solak yapacağım diye uğraşır. Teyzeleri birazcık solak benim kızım, ondan değil mi kızım? Hı. Aferin benim kızıma. Bu arada bir şeye bakalım yemeğimize. Hı. İyi, kaynıyor. Hı. Sobanın altını şey yaptık. Sobanın içine odun verdim. Bakın bu da olmak üzere diyeceğim ama daha yeni koydum. Olmak üzere nereden çıktı? Daha yeni koyduk kuzineye. Şimdi ben pilavımı yapayım en iyisi. Kızımı da gösterdikten sonra değil mi teyzeleri? Ha, benim çocuğuma. Hemen pilavımızı yapalım. Canlar daha kabak tatlısını daha yapamadık. Olmadı çünkü sobamız ağır ağır yanıyor. Daha yeni yeni böyle kızarmaya başladı. Şöyle göstereyim, biraz karanlığa geldim. Şöyle göstereyim. Daha yeni yeni olmaya başladı. Hatta biraz çevireyim.
Valla nohut yemeğimiz de böyle. Salata yaptım. Turplu, havuçlu salata yaptım. Rendeledim. Bu nohut yemeğini yaptım mı illaki yani arada da olsa böyle nohutlu pilavımı da yapıyorum. Değil mi Oğuz? Hı. Herkes sabırsızlanıyor. Tabii koçum yemeye başladı. Değil mi koçum? Hadi bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun.